Evet, görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah kimsede bir yaramazlık yoktur. Evet, yayını beğenip paylaşalım. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Her akşam sohbetimize katılan, ne diyorlar ona, müdavim mi diyorlar? Öyle bir söz var ya, bizim sohbetin müdavimleri var sürekli. Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Biz de size elimizden geldiğince doğru olan, hak olan şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah. Yine bu gece de öyle olacak. Evet. Şu an konu sıfır. Konu yok. Yok yok, kaynatabilirsiniz yani, sıkıntı yok, problem yok. İnsan. Allah Azze ve Celle insana bir akıl, bir irade verdi. Bu akıl ve irade bizim Allah Azze ve Celle'yi bulmamız için kullanmamız gereken bir vasıta, bir sebep, bir vesile. Fakat insan, İnşallah anlatıyoruz bakalım. Mevla ne konuşturacak bize. İnsanın aslında farz olan, insana farz olan bir hadise var. Kimsenin çok kolay kolay açıklamadığı bir hadise var. Biliyor musunuz bunu? Allah Azze ve Celle doğarken sağlıklı olarak yarattığı, yani beden sağlığından ziyade beden uzuvlarında eksiklik olabilir. Ancak akıl sağlığı yerinde olan herkes Allah Azze ve Celle'ye kulluk vazifesini yapmakla mükellef. Şimdi bu sözümü bir kenara koyun. Bu sizde hep dursun. Farz olan şey ise insanın dünyadayken aklına mukayyet olmasıdır.
Akıl demek iradeyi kullanan bir sebep, bir vesile demek. Seçimlerimizi yapmakta aklımızı kullanıyoruz. Akıl iradeyi devreye geçiren bir sebep, bir vesiledir. Dolayısıyla her akıllı insanın da aklına mukayyet olması gerekiyor. Fakat biz sarhoşluğu sadece içkinin ve içkiye benzer maddelerin bize verdiğini zannediyoruz. Oysa sarhoşluk manevi yollardan insana bulaşan bir hadisedir. Yani insanda bir de dünya sarhoşluğu vardır. Bu dünya sarhoşluğu bizim aklımızı başımızdan alır. Mala taparız, mülke taparız, değil mi? Bir beşeriye taparız. İşte bunlara beslediğimiz sevgilerle aklımıza mukayyet olamıyoruz. Asıl Allah Azze ve Celle'nin bize aklımızı verdiği sebep ve vesileye kullanmadığımız için biz dünyanın farklı maddelerine taparak dünya sarhoşluğunu elde ediyoruz. Bu ayrı bir sarhoşluktur. Yani içmeden sarhoş olmak meselesi. İşte bu dünya sarhoşluğu ise insanın ölürken de gireceği ölüm sarhoşluğu diye bir sarhoşluk var. Dünyaya ne kadar meyil edersen, dünyayı ne kadar çok seversen, dünya sarhoşluğuna ne kadar çok girersen, bu dünya sarhoşluğuyla ne kadar çok ömrünü geçirirsen, ölürken de gireceğin ölüm sarhoşluğu o kadar koyu olacak. Ölüm sarhoşluğu bir insana geldiği zaman ne haller yaşar? Şimdi sen nasıl ki dünyada bir şeyleri elde etmek için bir telaşın, bir paniğin var. Hani insan bir misafirliğe gittiğinde veya bir yere oturduğunda süreli bir zamanı vardır onun. Bu insan oradaki işlerini veya oturma şeklini veyahut da işte muhabbet ettiği kişilerle kısa zamanda çok işler yapmak gibi veya çok muhabbetler etmek gibi bir çaba içerisinde olur. Dolayısıyla insan dünyada da kaldığı süre içerisinde dünya sarhoşluğundan dolayı kısacık ömrüne çok işleri sıkıştırmak ister.
Bu onun Allah'ı bulmasına da engel ve mani olur. İşte bunun adı dünya sarhoşluğudur. Yani sarhoşluk, sadece haram olan sarhoşluk içkiyle veya içkiye benzer kafa bulduran maddelerle elde edilmiyor demek ki. Dünyanın da insanı sarhoş etmesi var. İnsan dünyaya ne kadar çok kapılırsa o kadar dünya sarhoşu olur. Nasıl ki insan çok sevindiğinde bir heyecanlanır, bir kendini böyle kaybeder, değil mi? Bu süreç onda belli bir zaman devam eder. Bazen birkaç dakika devam eder, bazen birkaç gün devam eder, bazen uzun bir zamanda devam edebilir bu sevincinin verdiği sarhoşlukla. Dolayısıyla işte insan dünya sarhoşluğuyla gaflete dalar ve bu gafletle de çoğu insan bir ömür boyu yaşar. Ama ölürken gireceği bu ölüm sarhoşluğu da o kadar şiddetli olur. İnsan nasıl ki bu dünya sarhoşluğuna kendini kaptırır ve bu dünya içerisinde insan korktuğu zaman, değil mi? İnsan heyecanlandığı zaman, insan ummadık bir şeylerle karşılaştığı zaman birdenbire eli, ayağı titremeye başlar korkudan. Sonra bu insanın, yani kusura bakmayın ama bunlar yaşanılan hadiseler olduğu için söylüyorum, daha ileri derecede insanlar altına bile ıslayabilirler. O karşılaştıkları olayın dehşetinden ve korkusundan dolayı. Dünyada bu yaşanılıyor. İşte ölüm sarhoşluğunun şiddetinden bazı insanlar ölürken bu hadiseleri yaşayacaklar. Bir telaş, bir panik ve gitmemek için bir direnme. Ölmemek için bir direnme. Çünkü artık onun göz perdesi açılmıştır. Cehennemde gideceği yeri de görmüştür. Bu yüzden artık oraya gitmek istemez. Bu telaşla, bu panikle kişi o kadar çok panikler ki gitmemek için tüm mücadelelerini verir. Ancak artık iş işten geçmiştir. Bu mücadeleler onu kurtarmaz. Dolayısıyla bu ölüm sarhoşluğunun şiddetinden insan ölürken ölüm döşeğinde de olabilir, ani ölümlerde de olabilir. İnsan böyle durumlarda altına kaçırmaya kadar o telaşın verdiği, o korkunun, o dehşetin verdiği O panikle insan ölürken altına kaçırmaya kadar gider. Hatta büyük abdestini dediğimiz o hadise diyor isek eğer, bu dünyanın bizi sarhoş etmesine müsaade etmememiz lazım. Ne kadar çok dünya sarhoşluğunun içine dalarsan o kadar da ölüm senin için zor olur. Ölüm nedir? İnsan, önce onu tarif edelim. Ölüm şudur ki, insandan ruh çıkarsa, nefis bedeninde kalırsa bunun adına uyku hali denir. İnsandan ruh çıkarsa, nefis de nurani bir yaratıktır aslında. İşte ruh bedenden çıkarsa, nefis de bedendeki o nurunu, ışığını keserse bunun adına da ölüm diyoruz biz. Ölümün ne olduğunu tekrar tarif ediyorum. Ruh bedenden çıkar, nefis bedendeki ışığını keser. Yani hükmü biter artık nefsin bedende. İşte bunun adı ölüm oluyor. Sadece ruh çıkar, nefis bedende hakimiyetine devam ederse bunun adı uyku hali olur. Ama ruh çıktıktan sonra nefis de ışığını keser, beden artık o gözler, o bütün organlar artık karanlıklar içine bürünür. Dünyayla hiçbir bağı kalmaz. Göz kapakları dahi hareket etmez. Göz kapaklarını açamazsın. Açmak istersin ama açamazsın. Elini kolunu kaldırmak istersin ama nafile. Ve sen bunları yapmak isterken başındaki insanların senin bu isteğinden hiç haberi yoktur. Ölüm bu kadar dehşetliyken bizim dünya sarhoşluğu içerisinde kendimizi kaptırıp gitmemiz, sonra da içki içen bir adamı görünce de ondan sonra kalkıp da bu adama sarhoş bu adam deyip onu dışlamamız da ayrı bir muamma yani. Çünkü biz zaten ondan daha kötü, onun sarhoşluğu bir saat sonra, 2 saat sonra belki sabaha geçecek. O kendine gelecek. Ama sen dünyanın sarhoşluğunda ömür boyu yaşamaya mahkum olarak kendini hapsetmişsin yani. Senin asıl ayılman gerekiyor. Senin asıl kendine gelmen gerekiyor yani.
Seni birilerinin uyandırması lazım. Senin kalbin ölü. Ve senin Allah ile aran bozuk. Onunki zaten bozuk olabilir. Ama sen ayık olduğun halde aran bozuk. Allah ile aranı sıcak tutamıyorsun. Asıl sarhoş sensin yani. Seninkisi ayılmamak üzere kaptırdığın bir sarhoşluk. Dünya sarhoşluğu. Bu dünya sarhoşluğu içinde yaşayanlar ölüm anında binlerce kez, yüz binlerce kez pişman oldular. Ama senin bundan hiç haberin bile olmadı. Onların pişmanlıklarından. Ettiğini hiçbir şeyden, hiçbir şekilde bilmiyorsun yani. Sen bu dünya sarhoşluğunu üzerinden atman lazım. Sarhoşluk sadece içkiyle ve içkiye benzeyen maddelerle elde edilen bir hafıza kaybı değildir. Dünyanın sarhoşluğu bundan daha tehlikelidir. Bu dünyanın sarhoşluğu kadar tehlikeli bir sarhoşluk yoktur yeryüzünde. Bizler dünyanın sarhoşluğuna kaptırmışız kendimizi. Bir türlü uyanamıyoruz. Bir türlü kendimize gelemiyoruz. Bir türlü bir şoka girip de kendimiz ayılamıyoruz yani. Bu dünya sarhoşluğundan dolayı kayıplarımız çok büyük. Yani dünya sarhoşluğu demek aklını, maksadı, sana verilen senin yaratılma maksadını kullanamaman demektir. Veyahut da bilerek kullanmaman demektir. Yaratılış gayene nazaran verildi bu akıl sana. Ama sen ne yapıyorsun? Sen dünyanın sarhoşluğuna kaptırdın kendini. Bütün aklını, yani en büyük sermayen olan akıl sermayesini dünyaya kaptırdın. Sen en büyük sarhoşluğun içine girdin. Seni bu sarhoşluktan kurtaracak bir tek hadise var. Buna başvurursan bu sarhoşluktan uyanırsın. Ama yok, buna başvurmazsan, ben bir şey yapmıyorum, ben işte şöyle değilim, böyle değilim diyorsan, sen en büyük sarhoşluğun içine kapılmışsın demektir. Sen bu halden kurtulman için bir an önce Rabbine dönüp tövbe etmen lazım. Pişmanlığını dile getirmen lazım. Demelisin ki Ya Rabbi, ben işlediğim bütün günahlardan pişman oldum.
Ben büyük bir gafletin, büyük bir dünya sarhoşluğunun içindeydim ya Rabbi. Seni bu dünya sarhoşluğuna çeken kendinin nefsidir. Senin kendi nefsindir yani. Seni bu dünya sarhoşluğu içinde kaybolmana sebep olan senin nefsindir. En büyük düşmanın odur senin. Ramazan-ı Şerif ayında bile şeytanlar bağlanırken nefisler serbest. O yüzden günahlar bitmez. Biz zannediyoruz ki şeytanlar bağlanınca günahlar bitecek. Her yer güllük gülistanlık olacak. Hayır, olmayacak. Bir yerlerde birileri yine günah işlemeye devam edecek. Bu birileri sen olabilirsin. Çünkü nefis ve şeytan ayrı vasıflardır. Ayrı yaratılmışlar. Ayrı yaratılmış iki sebeptir bizim için yani. İki varlık. Şeytan ne kadar bağlanırsa bağlansın, nefis asla boş durmaz. Nefis asla boş durmaz. Seni sürekli bir girdabın içine çekmeye çalışır seni. Ve seni bu girdaptan kurtarmaz. Üstelik nefis kendisi cehenneme gideceğini bile bile seni bu dünya sarhoşluğunun içinde öyle bir sarhoş eder ki dünya malıyla sarhoş eder. Dünyanın bütün nimetleriyle seni sarhoş eder. Seni altına bağlar. Yani altına olan düşkünlüğün olur. Dolara olan düşkünlüğün olur. Mala, mülke, eve olan düşkünlüğün olur. Arabana olan düşkünlüğün olur. Yani bu düşkünlükler çocuklarına olan düşkünlüğün olur. Bunlar senin gözüne birer perde indirir. Ve sen bu perdeleri maalesef açamazsın ve kaldıramazsın. Ancak Allah'a tövbe edersen, pişman olursan, bu pişmanlığından sonra bu sarhoşluğu üzerinden atarsan, sözünde durursan Allah Azze ve Celle'ye, işte o zaman sen kazançlı çıkarsın. Allah Azze ve Celle'nin katında. İşte bizler bu dünyanın sarhoşluğunu sarhoşluk olarak kabul etmiyoruz. Ancak dünya sarhoşluğu tıpkı bir kanser virüsü gibidir. Gizli gizli ilerletir insanı. Bir bakmışsın ömrünün sonu gelmiş. Hiç anlamadan. Aniden. Sabah evden çıkarsın sağlam, akşam eve cenazen gelebilir.
İşte bu dünya sarhoşluğu anında eğer böyle bir ölüm seni gelir bulursa Allah muhafaza. Geçmiş olsun yani. Aslında geçmiş olmaz. Tam da içine girmiş olursun. O zaman ne yapacağız? Bu dünya sarhoşluğunu terk edeceğiz. Nasıl ki haramları, müsaade sizin Osman, çok geçmiş olsun. Bebek mi yine Osman? Çok geçmiş olsun. Rabbim şifa versin inşallah. Bu dünya sarhoşluğunu üzerimizden atmak için en büyük zenginlik imandır. Bu dünya sarhoşluğunu üzerimizden atmak için her türlü gayreti ve her türlü mücadeleyi yapmak zorundayız. Çünkü bu dünya sarhoşluğu acayip bir sarhoşluktur yani. Dediğim gibi kanser hastalığı gibidir. Gizli gizli gider. Ha öyle mi? Geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah Osman. Geçer inşallah. Bu dünya sarhoşluğu kanser hastalığı gibidir. Hiç anlamadan seni yer ve bitirir. Dur şunu da yapayım, bu da olsun. Dur şunu da bir düzelteyim. Şu işimi de bir düzelteyim. Bunları düzeltirsem kafam rahatlayacak. Daha çok kendimi Allah'a vereceğim. Şunu da yerine getirirsem efendim işte daha maddi yönden güçlü olacağım derken, oyalanırken bir bakmışsın arkadan sana bir ses. Selamun aleyküm, gidiyoruz. Nereye? Bir daha gelmemek üzere. Ama benim işim vardı, gücüm vardı, işte çocuk aç kaldı, susuz kaldı. Seni dinleyen yok. Bu sarhoşluk insanı ani ölümlere kadar götürür. Ani ölümler daha çok bizim sarhoşluğumuzun verdiği, yani bu dünyaya olan düşkünlüğümüzün verdiği şeyler. Adam içki içiyor, arabada gezerken açıyor müziğin sesini, son ses, havasını atarken bir kaza yapıyor, gidiyor. Ani ölüm. Allah rahmet eylesin. İmanı varsa Allah rahmet eylesin. Yoksa biz ne kadar Allah rahmet eylesin desek de Allah rahmet eylemeyecek zaten. Çünkü bu ayetle sabit. Ne dedi? Ne diyordu Allah Azze ve Celle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a? Sen onlar için günde 70 defa Allah'tan mağfiret dilesen, yani onların bağışlanmasını dilesen, Allah onları affedecek değildir diyor. Peygamberin duası bile onlar üzerinde etkili değil. Etkili olsaydı amcasına ve amcalarına etkili olurdu.
Peygamberin duası Allah'a inanmayanlar üzerinde etkili olsaydı Nuh Aleyhisselam'ın oğluna ve eşine etkisi olurdu. Etkili olmuyor yani. O yüzden Allah ancak mümin olarak ölenlere rahmet eder ve rahmetiyle muamele eder. Sen istediğin kadar öbürlerinin arkasından Kur'an oku, camiye götür, işte yıka, abdestini aldır vesaire. O sadece senin zahirde yaptığın bir şeydir. Onlara ahiret için bir fayda sağlamayacaktır. Bu dünyanın sarhoşluğuna kendimizi kaptırmadan yaşayalım. Bu dünyada bizim ihtiyaçlarımız ne ise onların peşinden gidelim ama o kadar da kendimizi endişelere düşürmeyelim. Çünkü bu endişelerin sonu Allah'tan uzaklaşmak olur. Allah muhafaza. Yapacağımız tek bir şey var. Ya Rabbi, ben geldim kapına. Bu zamana kadar senin kapına gelmedim ya Rabbi. Ben senin kapından ayrılmamak üzere geldim. Ben günahlarımla geldim. Ben tövbe etmeye geldim. Pişman olmaya geldim ya Rabbi. Başka kurtuluşum yok. Bu sözleri sarf etmezsen kalpten başka türlü bir kurtuluşu arama kendine. Şu işimi de yaparım, bu işimi de yaparım. Ondan sonra işte içim rahat olur, kafam rahat olur. Hiçbir kimsenin, müsaade sizin tabii ki Mahine, Allah razı olsun. Hiç kimsenin kafası rahat değil bu dünyada. Bir de Müslümansa hiç değil zaten. Müslümanın, müminin imtihanları bitmez. Sen hangisini bitirmeye çalışıyorsun? Biri başlamadan birisi, biri başlamadan birisi. Devamlı sen imtihan halindesin zaten. Hangi birini bitirmeye çalışıyor? Birinin mücadelesini verirken, Allah razı olsun Mayne, size de hayırlı geceler. Sen birisini bitirmeye çalışırken diğeri gelecek. Ondan sonra öbürü gelecek. Eşinden imtihan olacaksın. Eşin düzelecek veya ayrılacaksın. Sonra çocuğundan imtihan olacaksın. Çocuğun düzelecek, kızından imtihan olacaksın. Sonra maddiyattan imtihan olacaksın. Sonra annenden babandan imtihan olacaksın. Komşundan imtihan olacaksın derken hayatın bitecek. Dünyanın sarhoşluğuna kapılıp da tövbelerimizi ertelemeyelim. Allah'a olan pişmanlığımızı dile getirelim. Başka gidecek kapımız yok. Müslümanın başka gidecek kapısı yok. Diğerleri kapısızlar zaten.
Diğerleri kapısızlar. Bizim de gideceğimiz başka kapımız yok. Allah'tan başka ilah yok. Senin de madem ki Allah'tan başka ilah yok, senin de Allah'ın kapısından başka gideceğin başka kapın yok. Dünyanın sarhoşluğu sana bunu ne kadar unutturursa unuttursun, nihayetinde yine dünyadayken gitmediğin o kapıya bedenin gidecek, cesedin gidecek yani. Elinde sonunda gideceksin o kapıya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik mi? Şu anda yolculuğumuz devam ediyor. Allah'tan geldik kısmındayız. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a da gidiyoruz. Yolculuğumuz böyle. Sen bu sözü hiç unutma. Sen bu sözü hiç unutma. Allah'tan geldin ve Allah'a gidiyorsun. Bu sözü aklından hiç çıkarma. Sadece bir ölü gördüğünde, bir cenaze gördüğünde sadece bu sözü söyleme. Sen kendine de bu sözü söyle. Ey nefsim de, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ey nefsim, bu dünyaya o kadar kapılma. Sen Allah'tan geldin ve Allah'a giden bir yolcusun de nefsine. Nefsini bu şekilde terbiye et. Bu sözle terbiye et nefsine. Sürekli bu sözü kendi nefsine telkin et. Sen Allah'tan geldin ve Allah'a giden bir yolcusun. Bu dünya sarhoşluğuna beni çekme ey nefsimde. Bu dünya sarhoşluğuna beni çekemezsin de. Sümeyye olmaz. Bu dünya sarhoşluğuna beni çekemezsin ey nefsimde. Nefsinle bu şekilde mücadele et ve nefsine bunu sürekli telkin et. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Günde en az 2 kere, 3 kere telkin et. Veyahut da heyecandan, sevinçten, korkudan, efendim bu her türlü sevinç ve her türlü korku olur. Onun telaşına düşmeden, ya Sümeyye Allah aşkına kızım ya. Onun telaşına düşmeden kendi nefsine de ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ey nefsim, korkmana gerek yok. Telaşa düşmene gerek yok. Paniğe gerek yok. Niye? Çünkü sen Allah'tan geldin ve Allah'a giden bir yolcusun. Dünyanın telaşına, dünyanın telaşıyla beni, bana Allah'ı unutturma de. Nefsine bunu telkin et. Bir saniye ben şu kızıma bir cevap vereyim. Benim kızım hep bu saatlerde böyle.